İnşallah yeneriz.
Evet şimdi
Abican
Lukacan,
ne yapıyorsun?
bu güzelliği neye borçluyuz?
Abi Hot Boy Summer. Yaz geldi.
<laughs> Ben Cuma günü gidiyorum.
Yanmaya başladık. Nereye?
Suudi Arabistan.
Ne diyorsun ya?
Vallahi <laughs> Dubai'ye gidiyorum. Orada full yayında olurum zaten.
Güzel hayat abi.
Ya çok şükür be.
Solaryum ha.
Ne yapmaya gidiyorsun?
Vallahi hem iş hem tatil.
Ne iş abi?
Ne işi? İlk YouTube videomu orada çekeceğim. Artı tabii artı benim e, videolarımı çeken fotoğrafçı da benimle geliyor.
Ne diyorsun ya?
Ee, orada benim takım elbise için çekimlerim de orada yapılacak. Yani güzel olacak yani keyifli olacak.
Güzel hayat.
D nokta hoş geldin.
Vallahi güzel hayat. Abi yenecek miyiz bugün? Ne diyorsun?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şans vermiyorum.
O kadar diyorsun.
O kadar diyorum.
Abi bana hediye gelmiyor. Sen teksin yani.
Olsun ben sana ben seni taşırım hiç merak etme. Abiler bugünler için var.
Öyle mi? Abi tuvalette misin? Onu soruyorlar.
<laughs> Yok ya. Bir bir özel bir otelin rufundayım.
Final bir mekan. Benim benim takipçilerimin ailevi sıkıntıları var.
Kuytu köşe. Hmm.
<laughs> Ama onların varlığı yeter.
Sen neredesin?
Abi şu an Nişantaşı'ndayım. Bu yayın saatleri gece iki üç olması lazım abi beni evde yakalamanın.
Yemin ediyorum zar zor buraya yetiştim.
Yani
Metroda açacaktım herhalde yayını. Hani o sırada metrodaydım.
zor abi.
Çok trafik vardı.
Beceremiyoruz bu işi yani. Saat ona yetişemiyoruz.
Taksiye binemedim.
Zeynep hoş geldin.
Beril valla çok şükür be.
Bir saat kaç lan?
Beril bu arada bizim dava açacağımız biri vardı.
Ha?
Hani sana atmıştım ya görsel bir fotoğraf. Onu ne yaptık?
Bakalım bir, bir mezun olalım da abi.
Abi saat on olmuş galiba.
Daha işte ben de onu bekliyorum ya. Ayrıca benim daha o ben tam kaçta açtım ya?
Event'te bir
kırk beş ellide açtım değil mi?
Arkadaşlar benim çok şükür Allah'a şükür ailevi sıkıntılarım yok.
sekiz dakika geçti. elli dakika daha var.
Psikolojik sıkıntılarım var.
Sana hiçbir şey olmaz. Hiç hiçbir şey ya hiç konuşma sen. Sana hiçbir şey olmaz.
Keşke ailevi sıkıntılarım olsa, psikolojik sıkıntılarım olmasa arkadaşlar. Ama malum.
Düzenli sporunu da yapıyorsun maşallah. Benim hiç yapmaya vaktim bile yok.
Abi ne sporu baksana çöktük hiçbir şey kalmadı ya valla.
Ya bırak ya.
Vallahi diyorum sana çok kilo verdim.
Görüyorum seni.
Olcan ayrıca yayına gir de hediye at lan.
Ben döndük döndükten sonra.
P K'yı kazanmamız lazım.
Civarı değil.
Kim lan?
Ha, merak etme ben taşıyacağım.
<laughs> Gül at.
Neden başlıyorsunuz?
Abi davet ediyorum ben.
Alalım ya. Buradalarsa alalım. Et et.
Luka kalp yap. Al.
Selamlar.
Selam.
Murat hoş geldin.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok şükür.
Çok şükür.
Hamdolsun. Sen nasılsın?
Emir Verhan. Teşekkürler, ben de iyiyim. Gonca'yı alayım ben de. Başlayacak mıyız hemen tam da?
Başlayalım ya.
Hemen başlayalım abi.
Tamamdır.
Şişli'yi geçersem çünkü sonra metrobüs yolu cart curt. Belki eve dönmem de oradan.
Benim chat yine gümbür gümbür. Arkadaşlar.
<laughs>
Senin chat maşallah hareketli bir chatin var ha. Yani keşke burada senin chat bende olsaydı da takip etseydim. <laughs> Arkadaşlar Lu- e, Luka'nın chatinde olanlar bana bir iki dakika uğrayabilir mi?
Nerede bu?
Gündem ne? Bir yaz, yazın bana, ben merak ediyorum. Yakından takip etmek istiyorum.
Abi Rotmir'i Rotmir'i sorsana falan diyor. Rotmir.
Merhaba.
Hmm.
Gonca merhaba.
Hoş geldin Gonca.
Merhaba.
Teşekkürler takipler için.
<laughs> Geliyorum ben.
Evet.
Arkadaşlar bol şans.
Size de bol şans. Hadi
Biz
Hazırsak başlayalım.
bakalım.
Saat on.
biz bence kaybettik. Ama bakalım.
Evet.
<laughs> Hiçbir fikrim yok inan.
Ne heyecanlı bakalım. Dur yakınlaşayım birazcık.
Ne olacağına dair hiçbir fikrim yok.
Bu işin raconunda çarpı iki de atmak var galiba arkadaşlar.
Melis Buse, Rotmir'i sorar mısın?
Benim
Merhaba.
Rotmir'i hiç bilmiyorum.
tecrübelerime dayanarak söylüyorum.
Nasılsın?
Şu an gelmesini...
How are you?
Tozola.
Aa! Dur kanka.
Değil değil mi? Çok benziyor.
Olcan. At kanka bana şapka.
Teşekkür ederim.
<laughs> At gül at.
Abi Emir'e Rotinda'yı sorsana diyorlar.
Gül at.
Evet.
Sorarız bir ara ya.
Al kanka. Arkadaşlar.
Aa, soda mı?
Kredi kartıyla çalışıyorum. Şeyim yok.
<laughs> Nakit yok.
Ha, ben su istiyorum ben su.
Şif şifremi de söylüyorum.
Temassız geldi bak. Hemen geldi bak.
Şif şifremi söylüyorum. bin dokuz yüz doksan sekiz kardeşim.
Hemen geldi bak.
<laughs>
Evet.
Bilgim yok, o yüzden sormayacağım ya.
Oğlum ayaküstü beş binlik olduk.
Haberiniz olsun.
Nasıl ya beş binlik oldun?
Abi Oğulcan beni bugün tişört almaya götürdü.
Bu arkadaş.
beş bin sekiz yüz lira hesap ödedim.
İyi uygunmuş kanka. <laughs>
<laughs>
Sorma abi. üç tişörte beş bin beş yüzlük olduk.
Look,
Bari zardan düşseydik.
look, sana ben bir şey söyleyeyim.